Evet beyler, şimdi çok değişik bir trade'e giriyoruz. İlk defa yapacağım bir şey. Arkadaş bizim takipçimiz, beni tanıyor. Şimdi ben arkadaşa yüz M para vereceğim ama bana bu yedi şeli yüz M'e vermiş olmayacak. yüz M karı yüzde elli yüzde elli bölüşeceğiz beyler. Yani bana bunu yüz M'e verdi. Ben bunu yüz yirmi beş M'den satarsam şayet on iki buçuk M'ini sonra gelecek. Ben ona geri vereceğim. Ee, bu şekilde bir anlaşma yaptık. Ee, arkadaş da bana güvendi sağ olsun. Parası bende güvende, emanette. Ee, inşallah yüksek fiyata, e, satarız. O da kazanır, ben de kazanırım. Ee, iki yüz on M'den bir tane Raptor alıyorum. Ee, bunun pazar seli, ben bunu alınca iki yüz yirmi M'e çıkıyor. Bu iki yüz on beşe koymuştu bu arkadaş. Ee, bunu aldık. En düşük, e, pazar seli şu an iki yüz yirmi M. Ee, ama ben bunu hemen satma niyetinde değilim. iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi altı M'den koyacağım. Pazarda bir müddet bekleteceğim. Ben pazarda beklettikten sonra, e, restten sonra satmayı planlıyorum. Ya o yüzden acelemiz yok bu itemde. Elimizde bulsun. Zaten acele etmeyeceğimiz iki adet itemimiz daha var. Bir bastığımız E P A var. Bir de Mirage Dagger artı üç rep var. Raptor'u da koyarız. E, şu şekilde pazarımızı restten sonrası için artık oluştururuz. E, durumlar bu şekilde. Bir sonraki kesite geçelim. Evet YouTube, şimdi, e, Kekuri Ring'i almıştık. Bir süredir bizdeydi biliyorsunuz. E, arkadaş bizden bu itemi elli beş M'den alacak. Biz bunu kırk beş M'den almıştık. Bu Kekuri Ring'den tamı tamına on M kar etmiş olduk. Piyasasını yükselttiler. Bu bize yaradı. Normalde, e, teklif bile gelmiyordu. yetmiş M'e koyunca diğer arkadaşlar, e, benden elli beş M'e aldı arkadaş. on M on M'dir diyelim. Seriye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet Shell vardı elimizde. Arkadaştan yüz M'e almıştık. Kârı da ortaklaşa yaparız demiştik. Üstüne ne kadar satarsak yüzde ellisi senin, yüzde ellisi benim demiştik. Ben bu Shell'i yüz otuz iki M'den sattım. E, buradan on altı M bir kar ettim. E, on altı M'de arkadaşa borcum olmuş oldu. Mageboss adlı arkadaşa. O arkadaş girdiği zaman parasını veririm. E, parasını verince de bu editin hemen üstüne ona para verdiğim kısmı da eklerim. Güzel bir ticaret oldu. Arkadaş bana güvendiği için hem o kazandı hem ben kazandım.
Ee, güzel bir ticaret yapmış olduk. Neyse, bir sonraki kesite geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaştan yedi shell almıştık biliyorsunuz. Zaten sonra vereceğimi de söylemiştim. Arkadaşa on altı M bir pay düştü buradan. Onu arkadaşa veriyorum. Normal olarak ben bu shell'den on altı M, e, para kazandım. Arkadaştan da yüz on altı M'den bu shell'i almış oldum. Bir sonraki kesite geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Iron Bow alacağız yüz on üç M'den. Ee, arkadaş artı yedi Iron Bow'u bize sattı. Şu an pazar seli yüz on dokuz M. Yani altı M aşağısından aldık. Ee, durumlar bu şekilde. Bunu da pazarıma ekleyeceğim artık. Bir tane daha item belki alırım, belki almam. Evet arkadaşlar, yüz on üç M'den bir I B almıştık, hatırlıyorsunuz. Bir takipçimize satıyoruz yüz on altı M'den. Ee, bu I B'den üç M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle kullansın arkadaş. Biz de bir sonraki kesite geçelim. Evet beyler, şimdi bir tane Raptor alacağız yüz doksan beş M'den. Ee, biliyorsunuz iki yüz on M'e bir tane Raptor almıştık. Ee, elimde kaldı. Daha doğrusu ilgilenemedim. O yüzden, e, şimdi bir tane daha aldık. E, ikisinin, e, ortalamasıyla zararımızı kapatmaya çalışacağız. Ya bu Raptor'ları iki yüz ondan, iki yüz on ikiden, iki yüz beşten satarsak iyidir. E, piyasası bayağı bir düştü. J R'den sonra bir düşüş bekliyordum ben ama bu kadar seri olacağını inanın ben de beklemiyordum. Daha iki J R geçti server'ın üzerinden, fiyatlar bayağı bir düştü. E, durumlar bu şekilde. Bir sonraki kesite geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, bu arkadaşla, e, bildiğiniz gibi, e, takipçi arkadaşımızla bir anlaşma yapmıştık Shell'le alakalı. Şimdi arkadaş bana diyor ki sana Impact yedi vereyim. E, benim pazarda duracak zamanım yok. Bunu sen benim yerime benim belirlediğim fiyattan koy. E, satıldığı zaman bana on M eksik ver dedi. Benim pazar yapmaya vaktim yok dedi. Arkadaştan, e, bir para almadan, e, Impact'i, bir para vermeden Impact'i aldık. E, bu satılacak. Bize de bu satıldıktan sonra on M bir para kalacak. Arkadaş şimdi söyleyecek koyacağım fiyatı. E, bu da böyle bir değişik bir içerik olmuş oldu. Arkadaşın zamanı yok. Ben yedi yirmi dört pazardayım. Hem arkadaş kazanacak hem ben kazanacağım. Ayrıca bana güvenip de itemini verdiği için de çok teşekkür ediyorum Magebosar'lı arkadaşa. Evet beyler, şimdi, e, bir tane artı üç rep M D'miz vardı.
Ee, bunu arkadaşa veriyoruz. Arkadaş da bize buna karşılık Eagle'e artı yirmi M bir para verecek. Eagle'nin pazar seli şu anda seksen dokuz M. Yani biz bu M D'yi yüz beş M'e sattık diyebiliriz. Biliyorsunuz ki biz bu M D'yi, e, şeyden basmıştık. Kendimiz basmıştık. E, HEPA eBay'i basarken. E, bu bizim için, yani bunun bir maliyeti yok. Bizim kasamıza artı girdi olarak bu kadar item ve para girmiş oldu. Neyse, bir sonraki kesite geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Eagle'e almıştık biliyorsunuz, e, M D'yi takaslarken yirmi M artı Eagle'e almıştık. Ben bunu artı üç yaptım, bir G B'den pazara koydum. E, benim üzerime doksan altı M bir para geldi. E, yani biz, e, M D'yi altı M harcadığımızı düşünürsek doksan altı yirmiden, e, yüz on M'den M D satmış olduk ki gayet güzel bir rakam. Herhangi bir, bir kar zarar muhabbeti yok bu durumda. Bastığımız itemi sattık çünkü. Eee, hala duruyor HEPA Iron Bow artı yedi. Arkadaştan emanet aldığımız Impact duruyor. İki tane Raptor'um var. Ee, G B'ye geçmeye çalışıyorum ama şu anlık zor gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir item daha alacağız. Ee, bu item sürpriz bir item olacak. Size göstermeden önce, ee, kendiniz görün istiyorum söylemeden önce. Ve evet, <laughs> Amulet of Int alıyoruz yirmi M'den. Bize, e, toplamı bu serinin elli M'e gelmiş oldu böylelikle. Ben bunu şimdi gideyim bir artı bire basayım. Geldik buraya. Aksesuarı dedik. Tık tık tık. Ve evet beyler, upgrade'imizi yapmış olduk böylelikle. iki M'de bir para aldı herhalde, değil mi? Yanlış görmüyorsam. Para aldığını hatırlamıyordum bu arada. iki M'de bir para almış. Bize elli iki M'e geldi bu artı bir Amulet of Int. Biz bunu bir G B'den pazara koyacağız artık giderse. Evet beyler, şimdi bir arkadaşımız daha var. Ee, bize bir tane item verecek. Hem de bayağı uygundan verecek. yüz altmış beş M'den, yüz altmış M'den daha doğrusu bir tane sekiz çıtın alacağız. Ama muhabbet şu şekilde. Biz bu sekiz çıtını alacağız beyler. Ee, bunun içinden yirmi M alacağız. yüz altmış M'i arkadaşa verdik. Arkadaşın G B'ye ihtiyacı varmış. İtemini bana güvendi, verdi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Böyle tarikat lideri gibi bir şey oldum. Ben inanın insanlara demiyorum böyle şeyler konusunda bana güvenin diye. Ama bakın, bir arkadaş impeğini getiriyor, şelini getiriyor, ucuzdan veriyor. Bu arkadaş çıtınını verdi. Bu arkadaşların hiçbirini emin olun tanımıyorum beyler.
Yani ya çiftlik bank gibi bir anda ortadan <laughs> kaybolacağım ya da yani böyle bu şekilde gidecek yani. Ee, şaka bir yana, e, hepsinden çok çok teşekkür ediyorum şu zararın bol olduğu dönemde itemlerini bana güvenip emanet ettikleri için. Ee, video burada sonuçlansın. Yani bu videoda, e, kar edemememizin iki sebebi var. Kardeşim epilepsi krizi geçirdi. Piyasa J R'den dolayı düştü. İkisi birleşince benim upgrade'im yalan oldu gibi bir şey oldu. Hep above var elimde. Yani dört yüz elliden falan satmaya çalışıyorum. Almıyorlar arkadaşlar. Ya iki tane Raptor var elimde. E, şu an pazarda yüz yetmiş M'den var. Benim ikisinin ortalaması dört yüz iki M'e mi ne geliyor toplamda alımımın? Kötü. Kötü beyler, yani bu video artık böyle olsun. Ee, bir dahaki videoda kar etmeye başlayacağız inşallah.